Bakalım neler olacak. Özgün, bu hafta bombalar var mıydı ya?
Valla benim için en bomba olan hocam bu Travis Scott'ın pandemiden sonraki yaptığı büyük festivaldeki, büyük konserdeki 8 ölü ve 300 yaralıya neden olan izdiham.
Oh, aman Allah'ım.
Yani pandemiden kurtulduk ama bu sefer de biraz fazla acı haberler gelmeye başladı.
Gerçekten mi ya?
Bence bu haftanın bombası oydu.
Ay o ne korkunç bir şey öyle.
Yani korkunç bir olay.
Ya bu bir konser yani.
Çok genç bir şey. Evet, bir festivalde yani yaşanan bir izdiham.
Allah Allah.
Evet, yani festival bitsin, festivaller açılsın, işte konserler yapılsın diyorduk da.
Korkunç.
İşte bir
Evet ama bunu demiyorduk yani. Evet.
böyle bir faciayla sonuçlanması şok edici.
Ama ya şöyle bir durum da yok mu? Yani şimdi bakıyorsun <clears throat> bu tarz böyle rapçilerin hani hep analizlerini yaptıktan sonra diyordum. Travis Scott için benim yaptığım analiz gerçekten yaptığım en sert analizlerden biri. Yani ses yok, başlık buydu yani. Ses yok. Yok çünkü yani tamamen bir eğlence kültürü üzerine. Hani ben bu şeyleri yaptıktan sonra da tabii ki karşı düşüncede olanlar hani zaten insanlar buraya eğlenmeye gidiyorlar. Ne bekliyorsun ki gibi bir şey. Ama hani bir süre sonra işte bu eğlenmenin dozajı biraz pogoya doğru gidiyor herhalde yani. <laughs> Gittikçe metalleşebiliyor, daha sertleşebiliyor demek ki. Çünkü eğlenmenin sınırı yok. İşin içinde alkol ve yani bambaşka şeyler varsa ki bu kişilerin konserlerinde bunların olması doğal karşılanıyor nasıl oluyorsa. <clears throat> İşin o noktaya gitmesi de bence doğal oluyor. Ama çok acı verici. Yani söylediğinde hakikaten şok oldum yani.
Yani
Çok üzücü bir durum. Böyle bir konser mantığı Allah korusun. Kimse Türkiye'de hiç böyle bir şey olmasın inşallah yani. Çok kötü bir şey ya. Eğlenmeye gidiyorsun ve başına binlerce şey geliyor yani. Korkunç. Görüntüler feci diyor bak Hasan yani.
bir de
Pandemi sonrası millet kendi görüntüler feci ya.
evet.
Görmek ister miyim bilmiyorum görüntüleri ya. Bakalım mı?
Yani arada çocuklar da var hocam. 10 yaşındaki bir çocuk da var.
Ay yok yok yok.
Yani korkunç.
Boş ver. Boş ver. Bakmak istemiyorum. Ama çok korkunç bir şey yani.
Bir de hocam şey, ha, pardon hocam.
Yo söyle söyle Özgün.
Ya, bir de yani hocam şey işte cumartesi günü İstanbul'da yaşayanlar fark etmiştir. Yoğun bir sis vardı. Ve Anadolu'da yapılan bir sürü konser, bir sürü işte etkinlik iptal edildi. Bu da çok üzücü. Yani insanlar tabii eğlenmek için bir cumartesi pazar işte konser izleyecek diye bekliyorlar.
Evet. Evet.
Ama maalesef sis ve sisin yarattığı işte uçuşların iptalleri böyle şeylere sebep oldu.
Evet.
Buradan herkese geçmiş olsun.
Evet, evet, aynen.
İnşallah ileriki dönemde bu konserler organize edilir ve Anadolu'daki insanlar da müzikle kavuşur.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah, inşallah. Peki şimdi bakalım neler var karşımızda. Tekrar bir chat ekranına doğru yolculuğumuz başlaması. Başlaması. Kişisel seslerinizi isteyenler var. Şöyle Nefs, Neva, sizin gibi inceler misiniz hocam? Kadın ve hayvan hakları ile ilgili. Ne kadar güzel istekler var. Şöyle bakayım aralarından seçerek bir yolculuğumuz başlasın.
<clears throat> Cennet Nastaşçı linkin nerede? Bugünlerde sana tavsiye uymaya çalıştım. Muhteşem 91 izleyicinin kayıtlı videonuzun altına attım, onlara bakacak mısınız? Konuşma ile ilgili izleyicinizden istediğiniz kayıtları bugün videonuzun altına attım, onlara bakacak mısınız? Gelecek hafta bakalım mı? Çünkü biraz daha biriksin. Hemen bir haftada bitirmeyelim. Artık insanlar ses aramıyor ki hocam. Eğlence kültürü tuhaflaşıyor işte ama o tuhaflaşma birazcık böyle şeye doğru da gidiyor sanki, yani The Walking Dead. Kerimcan Durmaz'ın şarkısına bakar mısınız hocam? Kerimcan Durmaz'ın bir şarkısı var. Evet. Biz de yayından önce Özgün'le şöyle bir Özgün dedi ki hocam şu an trendlerde bir numara. Kerimcan Durmaz Vida Loca. Kerimcan Durmaz'ın daha önce bir denemesi daha olmuştu. Değil mi Özgün? Böyle bir çalışması daha vardı.
Evet hocam. Peşimde diye.
Peşimde diye bir şarkısı daha vardı. Yani ilk parçasında da tamamen %100 autotune'la karışık işler yapılıyordu. Bunda da farklı bir şey var mı diye şöyle kısaca bakalım isterseniz. Elektronik altyapılı. Ya şimdi bu şarkıcıları ikiye ayırmıştık hatırlıyorsanız. Yaklaşık bunu ne zaman <laughs> yaptık? 3 sene önce falan başladık. Ne dedik? Bir süre sonra artık tamamen sosyal medya ünlülerinin şarkı çıkarmaya başladığı dönem. Ve <clears throat> bu eski dönemdeki manken şarkıcılıkla benzer bir şey aslında. Çünkü eskiden manken oluyorlardı önce, yani model oluyorlardı. Sonra şarkıcı oluyorlardı. Neden? İşte güzel fizikleri var, durmayı biliyorlar, yürümeyi biliyorlarla başlayan bir süreçle bu insanları sahneye götürüp şarkıcı yapıyorlardı. Ondan önceki süreçte de sinemadan şarkıcılığa geçiş vardı. Efendim sinema oyuncusuydu. Hiç hayatında şarkı bile söylemiyordu. Hep dublaj yapılıyordu belki ama bir anda sahneye çıkıyordu. İşte hasbelkader olduğu kadar şarkı söylüyordu. Bu da oldu. Şimdi bu dönemde de sosyal medyadan transferler var. Sosyal medyada işte platformlarda ünlü olmuş birçok kişi. Her ne şekilde ünlü olursa olsun çok önemli değil aslında. Ki bir önceki dönemde de böyle her ne şekilde ünlü olmuşa örnek şeyler televizyonlarda vardı. Yani aslında bunu biz işte toplamında dedik ki bu eğlence dünyasının müziği. Yani eğlence dünyasından kastım beraber eğlendiğimiz bir şey değil. Tamamen entertainment, yani eğlence, işte sektör müziği gibi bir şey. Yani böyle bir şey. İşte çok benzer bir örnek Kerimcan Durmaz'ın yaptığı şey.
Girerim moda party her an vida loca.
Yani %100 ototune'la yapılmış tabii müzikler bunlar.
Girerim moda party her an vida loca. Girmem o yola,
Şimdi şarkının içindeki hikayede eğer ototune olmazsa zaten şarkıcının işine katacağı çok fazla bir şey yok. Tabii ki müzik öyle bir evrimde yaşandı ki bu da ilginç. Yani öyle müzikler üretildi ki ototune'a daha fazla uyum gösteriyor altyapı. Yani ototune'lu bir ses istiyor müzik. Ototune'suz bir vokali üzerinde çok barındırmıyor. Ya bir önceki dönemde şu ritim mesela.
artık çizdim yeni rota.
Şu.
Çak, çıkadıp çak.
Giydim
Bu yılların pop ritmi aslında. Klasik Türk pop müziğinin şekillendiren ritimlerden biri. Bir sürü parçada da bu yapıldı. Ama hani üzerindeki o arabesk öğeleri artık istemiyor kulak. Yani işte bunun üstünde Serdar Ortaç bir sürü şarkı yapardı işte. Gel gidelim falan bir sürü şarkı çıkardı. Şimdi öyle bir şey istemiyor. Daha böyle Latin ezgileri olsun. Dünyanın kullandığı popüler şeyleri kullanmak istiyor ve müzik de ona benziyor. Bakın.
Bottega, üstüm başım limonata. Kollarımda bak Harry Winston G pırlanta.
Aslında müziği şöyle na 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 bir böyle riff gibi giden bir şey. Ama bir yandan da ben böyle çok uzun süre dinleyince mesela şöyle akışını dinlerseniz
Her an vida loca. Girmem o yola artık, çizdim yeni rota.
bak
Giydim Bottega,
ya böyle gittikçe sanki bir çocuk şarkısı havası da var. Yani bir temel basitliği de var parçanın. Tabii böyle basitlikler, yani basitlikten kastım yapının her özellikle çocukları da etkileyecek müzik yapısı olması aslında parçanın dinlenirliğini ve ulaşılabilirliğini hep arttırıyor. Bu yıllarca kullanılan bir şeydir de ayrıca. Yani yeni kullanılan bir şey değil. Bu parça içinde çok basit bir şekilde kullanılmış işte. Yani endüstriyel müzik aslında entertainment dedik Özgün ama buna bence endüstriyel müzik dememiz daha doğru, biliyor musun? Bak endüstriyel müzik çünkü bu. İçinde bir sürü öğe barındırıyor ve son derece aslında belki yapan kişi çok besteleyen buna ne kadar dikkat ediyor? Soru işareti. Hani böyle bir tahmin yürütürken kimseye de şey yapmayayım, kesin böyle yapmıştır. Öyle bir şey ama benim gördüğüm şeyler bunların her birinin bir bölgeye yerleşebildiği, her kesimi etkileyebildiği.
üstüm başım limonata. Kollarımda bak Harry Winston G pırlanta. Bilir beni hepsine sorsan, uçak modu hep telefonda.
Tabi burada biraz daha ototune azaltılmış. Bir önceki parçasında da öyleydi. Belli yerlerde bu ototune'u zayıflatıp daha kolay bir okuma. Zaten okuma tonu hani klasik bir bariton rengin tam orta tonlarda okuduğu bir yer aslında Kerimcan'ın. Ototune'u azaltıp kendine has bir bölge, iyi kullandığı bir bölge var. Burası da işte daha giriş tonları baritonun. Alt birinci oktavdaki sesler.
Sahneler her günüm sold out. Gülüyorum hep inadımdan, arar beni bulamaz. Hiç sildim çoktan hepsi mazi. Parıldarım cep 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 cep. Yaşattım cep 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 cep. Çıkardım yükseklere yine. Dönüşü yok, çözdüm denklemi.
Çok alışılagelmiş bir sistemi yok. Yani hani giriş A, B, C diye gitmiyor aslında. Orta nakaratın üzerine sürekli yüklenilmiş bir melodi var gibi. Yani bu mesela bu ara bölümü, C bölümü, D bölümü tam
Rahatsız ettim belli ki. Umursamam artık kimseyi.
burada yoğun ototune'la yürüyor. Aslında belki de en büyük prodüksiyonun en önemli parçası bence müziğin ötesinde tabii klip olmuş yani. Devamlı görsel üzerinde çalışılmış bir şeye benziyor.
Başardım kurduğun düşleri, gördüm o sahte gülüşleri.
Girelim moda party her an vida
Şu müzik işte. Yani bu parçanın ana bölümü daha girişten itibaren sürekli tekrar eden kısım. Hani bir nakaratın oluşmasını beklemiyor parça. Direkt girişte bunu sunuyor size.
loca. Girmem o yola artık, çizdim yeni rota.
Yani demek istediğim, yani parça bundan sonra da çok fazla bir değişime uğruyor mu bilmiyorum. Bakalım.
Bile hasetlerin sonu
Şöyle hızlı hızlı gidelim. Gidelim. Hayır, sürekli görsel değişiyor, şekil değişiyor. Yani sürekli bir klip prodüksiyonu var.
kaplardım kurduğum düşlere.
İzletme.
Artık çizdim yeni
Tekrar aynı müzik. Bakıyoruz final zaten burada bitiyor. Yani tam bir endüstriyel. Endüstri. Gerçek bir endüstri. İyi uygulanmış mı bilemiyorum. Bir numaraya çıkmış şu anda izlenmelerde. Zaten izlenme üzerine üretilmiş bir şey olduğu da çok belli her şeyin. İlgi çekme üzerine. Müzik bunu tamamlıyor mu? Bir önceki parçası sanki daha iyiydi. Daha melodik, daha akılda kalıcıydı gibi geldi. Evet. Peki devam edelim.